Star Wars'a kronolojik veya yayınlanma sırasıyla başlamamalısınız. Çünkü onların yerine seyir zevkinizi artıracak daha güçlü üç alternatif var. Machete sıralamasına göre bir iki üç dört beş altı veya dört beş altı bir iki üç yerine dört beş iki üç altı şeklinde izliyorsunuz. Bu şekilde Anakin ve Luke'un hikayeleri birbirine paralel ilerliyor ve o meşhur spoiler'ın üzerimizdeki etkisi kat be kat artıyor. Phantom Menace tempoyu sekteye uğrattığı için yer almıyor tabi. Eğer bu değişiklik size ters geldiyse Sam Witwer'ın önerdiği listeyi deneyebilirsiniz. Bu düzeni oluşturan Sam Witwer, devasa bir Star Wars hayranı olmasının yanı sıra aynı zamanda Clone Wars'taki Darth Maul'un sesi. Bu nedenle animasyonu neden sıralamasına dahil ettiğini az çok anlayabiliyorum. Ama yine de bu iki listenin de ortak bir sorunu var. Spin-off'ları görmezden gelmeleri. Nedense her sıralama Skywalker'ların destanına saplanıp kalmış durumda. Bu nedenle yeniden izleyecekler veya sıfırdan başlayacaklar fark etmeksizin herkese en yoğun seyir zevkini vaat eden Cinemax sıralamasını oluşturdum. Ne olduğunu merak edenleri YouTube kanalımdaki son videoma bekliyorum.